Merhabalar, dokuz ay boyunca heyecan ve sabırla beklediniz. Artık, e, doğum çantası hazırlama zamanınız gelmiş. Tabii videonun başında dokuz ay dedim ama, e, yedinci aydan sonra, e, bu çantayı hazırlamanızı tavsiye ediyorum. E, benimki az çok hazırdı ama birkaç düzenleme yapmak istedim. O esnada da bir video çekeyim dedim. Çünkü bu konuda çok fazla şey izledim, e, şeylerde, internette ve o kadar gereksiz şeylerin de konulduğunu gördüm ki ben de kendi fikrimi ve kendi çantamı göstermek için bir video çekeyim dedim. Şimdi valizimizi önce ikiye, e, ayıracağız. Yani bir tarafa anne, bir tarafa bebek eşyaları, bebeğin ihtiyaç duyabileceği şeyler. Önce anne tarafıyla, e, başlayacağız. Hazırsak başlıyorum. Önce korsemi koyacağım. Şimdi bu korse alttan cırt cırtlı bir korse. Ee, özellikle sezaryen doğum planlayan anneler için ciddi anlamda rahatlatıcı olabiliyor. Ama vajinal doğumda da yani sonuçta ciddi bir rahatlık sağlıyor. Normal korseleri çıkarma esnasında, e, biraz zorlanabiliyoruz ama bu alttan cırt cırtlı bir, e, korse kesinlikle rahat, çok daha rahat. Videoyu sık sık durdurmak zorunda, e, kalıyorum çünkü bu benim ikinci doğumum. E, bazen çocuğum geliyor, ilk çocuğum. Şimdi bu, e, korseyi tabii ki doğumdan hemen sonra önermiyorlar. Doğumdan yani iki gün sonra, üç gün sonra, e, korseye başlayın diyor doktorlar. E, bazı doktorlar da önermiyor ama hani siz, e, hangi doktora, e, gidiyorsanız onun fikirlerine tabi oluyorsunuz tabii ki. Ama ben ilk doğumda gerçekten korsesiz, e, yürüyemiyordum. E, o e, içindeki boşluk hissi, o rahatsızlık hissi ancak o korsenin seni sarıp sarmalamasıyla, e, hafifliyordu, azalıyordu. O yüzden, e, ben korsemi yanıma aldım. Şöyle, e, hastanede ne kadar kalacağımız, e, biliyorsunuz ki belli olmuyor. Tabii ki planlanan genelde bir ya da iki gece oluyor. Ama aksi bir durum olur da biraz daha uzun kalmak gerekirse diye zaten çok da yer kaplamayacak bir şey olduğu için ben korseyi koydum, yanıma aldım. Ama eğer planlanan gibi olur da iki gün içerisinde, bir gün içerisinde taburcu olursam korseyi eve geldiğimde kullanmayı düşünüyorum, planlıyorum. Şimdi, e, üç çift pijama var. E, şöyle bir tane beyaz, bir tane normal, e, pijamam. Bir de böyle çekim için pijama aldım. Detaylarını göstermeyeceğim. Şöyle hani pijamamızın detaylarını göstermeyeceğim. Neden üç çift aldım? E, kanama olabiliyor. E, farklı durumlar olabiliyor. E, O yüzden kirlenebiliyor. E, bir normal pijama, bir yedek pijama. Bunu da zaten eğer bazıları tabii ki şey yapmıyor, hani çekim yapmıyor, video çekimi. Ben ilk çocuğumda yaptığım için ikincisinde de yapmak istedim. Bir de normal böyle bir çekim, e, de kullanabilmek için bir pijama takımı daha aldım. Şöyle bir, e, hırka, oldukça ince pamuklu, sırtımı örtmek için. Çünkü ameliyattan çıktıktan sonra bazen üşüme, titreme, e, alıyor. E, ya da işte emzirme esnasındaki inşallah hepimizin sütü, bütün annelerin sütü, e, gelir. Gelmezse de, e, üzülmemeye çalışmak lazım ki formül mamalar, e, bu yüzden var. Anne sütüne oldukça yakınlar. Ama eğer hani emzirme durumu olduğunda böyle önü açık, e, kıyafetler özellikle ilk bir hafta, e, çok lazım oluyor. İki adet emzirme sütyeni koyuyorum. Emzirme sütyeninden kasıt aslında geniş, önü rahatlıkla açılabilecek, e, rahatlıkta olacak. Senin karın kısmını sıkmayacak bir şeyler, e, yeterli. Önü daha ra-, önü rahat açılıyorsa yani emzirme sütyenini illa da gidip almanıza gerek yok. Şöyle bir torbanın içine hijyenik petler ve hasta bezi koydum. E, hasta bezinden kasıt şimdi marka ismi söylemek istemiyorum ama, e, size uygun gelen belli markaların zaten iyi üretiyorlar bu konuda, kendi adını duyurmuş markalar var. Onlardan aldım. Bedenleri var işte S M L diye. Kendi bedeninize uygun olanı seçip, e, almanızı şiddetle öneririm. Çünkü, e, hijyenik petlerin yetmediğini, e, yeterli gelmediğini fark ediyorsunuz sonrasında. E, bu hem rahat bir şekilde giyiliyor hem de çıkarırken yan tarafından onu yırtıp çıkardığınız için, e, şey yapmıyor. Sizi açıkçası yormuyor. Yeteri kadar iç çamaşırı, e, alıyorum yanıma. Bu tamamen size kalmış. E, ben hamilelik iç çamaşırları tercih ettim. Çünkü, e, sezaryen doğuma gireceğim. Benim durumum, e, belli. İlk doğumda, e, sezaryen olduğu için bu da sezaryen olacak. E, geniş ve yüksek bel, bayağı yüksek bel, karnı tamamen saran iç çamaşırlar tercih ettim ki, e, o dikiş yerlerime, dikiş yerine, e, kilodun şeyi gelmesin diye. Lastik kısmı gelmesin, beni kaşındırmasın, rahatsız etmesin diye. Üç çift çorap aldım yanıma. Zaten bir tane de ayağımda giyip gideceğim için, e, üç çift çorap yeterli gelir diye düşünüyorum. Şöyle bir tane, e, şey vardı bende. Hmm, bez çanta var. Bunu kirlilerimi koymak için hastane çıkışında ben kendi kirlilerimi koymak için götürdüm. Ama normal herhangi bir, e, çöp poşeti de yanınıza alıp kullanabilirsiniz. Bir tane, e, atlet alıyorum. Bu benim ilk doğumda da kullandığım emzirme atleti. Ama yine aynı mantık. Sizler önü rahat açılan, sizi çok sıkmayan, e, güzel penye bir, e, atletiniz varsa evde onu da değerlendirebilir. İlla emzirme atleti almam gerekiyormuş gibi düşünüp gidip emzirme atleti almayabilirsiniz. E, ben bu doğumumda almadım. İlk doğumumdaydı. E, o yüzden bunu götürüyorum. Şurada bir tane daha hırka gibi bir şey alıyorum ama bu diğerinden çok çok daha ince. Şimdi hastane odalarının sıcaklığı belli olmuyor. Bazen çok sıcak oluyor. Bazen böyle biraz daha serin tutuyorlar. O yüzden kendi durumuma göre, terledim ya da üşüdüğüme göre kendime iki tane hırka alıyorum. Şöyle hastaneden çıktıktan sonra hastane, hastane çıkışımda giyeceğim bir tane tayt, bir tane tişörtü de aldım yanıma. Tayt hamilelik taytımı alıyorum. E, gerekirse zaten lastik kısmından ayarlanabiliyor. Ama doğumdan <laughs> hemen sonra karnımız eskisi gibi olmuyor. Hatta e, bazen şey oluyor, yani benim öyle olmuştu. Yani evet, oradan bir bebek çıktı ama e, karnım inmedi yani. <laughs> O yüzden e, bu şeye aldanıp ilk, özellikle ilk doğuma gidecekler için söylüyorum. Nasıl olsa hani oradan e, bebeğime kavuşacağım, e, karnım da eskisi gibi olur, eski kıyafetlerimden götüreyim diye düşünmeyin. E, hani hem e, özellikle sezaryana girecekler için hem orada ameliyatlı olacaksınız. Hem de karnınız e, bir kırk gün daha e, eskisine yakın olacak. Öyle de bir haber vereyim dedim. Rahatlığından emin olduğunuz, sevdiğiniz bir terlik yanınıza alın. Çünkü doğumdan sonra hastanede yürüyeceksiniz. Sizi yürütecekler. İşte koridorda birkaç tur atmanızı isteyecekler. Nor, ister sezaryanda olsun, ister vajinal doğumda olsun. Her türlü o ayakkabıyı giy çıkar yerine e, yanınızda bir sevdiğiniz, size konforlu gelen bir terlik alın. Şöyle iki tane taç aldım yanıma. Bunları ilk doğumumda da kullanmıştım ben. Bu taçlarımı da koydum. Çok ihtiyaç olmuyor ama yine de neden almadım ki, ne kadar yer kaplayacaktı pişmanlığı yaşamamak adına. Şöyle göğüs petleri var. Bunları da anne için, anne tarafı için yanımıza koyuyoruz.
Gidilen hastaneye göre değişiyor. Benim hastanemde ver, hani vermişlerdi ilk doğumda. İşte hani ıslak mendil, e, alt açma, hatta çocuğa ilk kıyafetleri. Ama yine de yanınızda olmasının kimseye bir zararı yok. Bir pakette ıslak mendil alıp anne tarafına koyuyorum. Gerekirse çocukta, çocuk tarafında da yani kullanılabilir ama bir adet ıslak mendil kendinize ait olan olsun. Unutulur, bir şey olur, hemşire unutur. O olur, bu olur. Ee, beklemeyin diye bir tane de ıslak mendil yanıma aldım. Şimdi kozmetik tarafı tamamen annemizin kendi tercihine bağlı. E, açıkçası ben e, saç düzleştiricisi, maşa, e, çok fazla makyaj malzemesi e, kullanmadım e, ilk doğumumda. Hatta hiç kullanmadım. O yüzden buradaki doğumumda da koyacağım şeyler e, gerçekten gerekli ve basit şeyler olacak. Öncelikle diş macunu ve diş fırçası. E, bu gerçekten e, gerekli. İkincisi, bunları tabii ki göstermeyeceğim. Bunu kendi doktorunuzun önerisiyle alabilirsiniz. Süt arttırıcı bir damla. Bunu bir gün önceden başlamamı tavsiye etmişti benim doktorum. Ama siz bu tarz vitaminleri tabii ki doktor tavsiyesi dışarı, dışında herhangi bir bu işin uzmanı bile olsa YouTube'da duyuran, bence YouTube'dan ya da herhangi bir yerden değil de kendi doktorunuzdan dinleyip alın. İşte göğüs ucu kremi aldım. Bu da herhangi bir kendi istediğiniz farklı bir markanın farklı bir kremi kullanabilirsiniz. Ama göğüs ucu kremini kullanırken dikkat edin. E, unutmamaya gayret gösterin temizlemeyi. E, bu gerçekten çok önemli bir nokta oluyor. Şimdi e, videonun başından beri söylüyorum, tekrar söyleyeyim. Ben sezaryen doğuma gireceğim için e, bir kahve, granül kahve ve e, bitter çikolataya ciddi anlamda ihtiyaç duyuyorsunuz. E, o uyanabilmek, ayılabilmek için onları böyle bir çantanın içine koyuyorum bunların hepsini ama bunu valize koymayacağım, kolay ulaşılabilir olsun diye. Bunu normal kendi çantama koyacağım. Bir de şu makyaj çantamın içinden kaş sabitleyicisi, işte rimel e, ve allık. Bunları alacağım. Bir de belki eyeliner'ımı alırım. Benim için bunlar yeterli olacak. Evet, şimdi bebeğimiz için ben neler aldım bebeğim için ona bakalım. Öncelikle bir orta kalınlıkta, bir biraz daha kalın iki adet battaniye aldım. Aslında e, Antalya'da yaşıyoruz ve Mayıs, Mayıs sonundayım şu anda. Mayıs sonundayız. Havalar oldukça ısındı. Ama bebeklerin vücut ısısıyla bizimki bir değil. Üstelik klimalı bir ortam olursa Çocuk üşüyebilir diye düşünüp iki tane aldım. Bir tane şöyle müslin olan battaniyelerden aldım. E, bu benim ilk bebeğimin battaniyesiydi. Uzun süre kullandık. Hatta kundak yaptık bununla işte ona. Şimdi bunu da yanımda götürüyorum. Çünkü sıçrama refleksleri oluyor biliyorsunuz. Ben e, çok sıkı olmadıkça şöyle kollarını rahatlatacak, onu sarıp sarmalayacak bir e, kundaklamanın bebeği rahatlattığını tecrübe ettim kendi bebeğimde. E, o yüzden e, ikinci bebeğimde de bu kundaklama işini yapacağım. Bazı hastanelerde doğumhaneden sonra e, bebeğe kendilerinin e, standart kıyafetlerini giydiriyorlar. E, bazen de böyle bir durum olmuyor. E, ben şöyle bir çantanın içine, bunlar da valiz içi düzenleyici olarak geçiyor internette. İçine bir tane bebek bezi, bir tane zıbın, eldiven ve alt üst takımı koydum. Bu hem ve bir tane de küçük çorap koydum. Bu e, hastanede ben doğuma giderken hemşireye verilecek küçük çantamız. Bunun içinde üç tane e, çorap, beş tane atlet zıbın, e, iki tane tulum, iki tane de alt üst takım var. Onun dışında çorap var ve e, şapkalar var. Bunlar hastanede benim yanımda kalan ekstra yedekler olacak. Onları da şöyle koydum. Şu e, isimli hastane çıkışı. E, bunu e, benim canım kuzenim, aynı zamanda da en yakın arkadaşım e, Aslı'nın hediyesi. İlk çocuğumda da Aslı'nın hediyesiydi. İkinci çocuğumda da yine kendisi e, bu görevi üstlenip hastane çıkışını hediye etti. Buradan ona bir kere daha videoyu görürse teşekkür ediyorum. E, bunu çekimde giyecek. E, çekimden sonra da kullanıyorum zaten, yine giyiyor. İsimli hastane çıkışı yazarsanız hani merak edip e, internette bunun örneklerini görebilirsiniz. Şimdi bu emzirme yastıkları var. Bu e, simit şeklinde olanlar. Ben onu çok kullanamadım. Yine var evde, çıkardım, deneyeceğim ama şöyle bir şey var. E, bunu sevmiştim. Bunu şöyle kolunuza takıp çocuğun kafasını şöyle koyup daha rahat bir pozisyon ona sunmuş oluyorsunuz. O yüzden bunu e, yanıma alıyorum. Onu da incitmemek için, kafası rahat olsun diye.
Ee, tabii ki emzik. <laughs> Emzik benim için önemli. Ee, emzik konusu tartışmaya açık. Bazı anneler kullanmayı tercih edecektir. Bazıları ben kullanmayacağım diyecektir. O yüzden buna bir şey söyleyemem ama e, ben beni ciddi anlamda rahatlattığını, bebeğin o emme isteğini, emme arayışını, özellikle geceleri olan o e, tok olsa dahi o emme isteğini bastırdığı için emzirme, e, emzik benim için e, ideal. E, ilk oğlum dört ay kullandı. Dördüncü ayın sonunda kendisi bıraktı. Umarım e, bu oğlum da öyle yapar. Zorlanmadan emziği bırakırız. Ama o da onun kendi tercihi olacak. Yaşayıp göreceğiz bakalım. Yeni doğan bebekler e, günde on on ikiye yakın bez kirletiyorlar ama ben onu eve geldiğinde, e, yani bir üç dört günün sonunda başladığını e, gördüm. O yüzden buraya bir on beş on altı tane ekstra bez koydum ben. Zaten hastanede de verecekler birazcık. Yetmeme durumunda gidip alabiliriz ya da zaten doğumu normalde çok eve çok uzak yerlerde tercih etmiyorlar. O yüzden ekstra bir durum olursa zaten gidilip alınabilir diye düşündüğüm için bu kadar bez aldım. Daha sonra beslenmenin artması ve sütün gelmesi, çocuğun mide kapasitesinin artmasıyla beraber hani o günde bir sekiz on bez değişikliği olayı oluyor. E, ilk başlarda bu kadar bez değişmiyor. Yani yine üç dört saatte bir değiştirsem bile şey yapıyor, yeterli geliyor. Bir tane de şöyle alt açma aldım yanıma. Şöyle de e, aslında bu süs kısmına giriyor. Süs için ayrı bir e, şey var. E, yerimiz var. Aldığım süsleri de göstereceğim. Bu da işin şey kısmı, süs kısmı. Orada yatağının kenarına bunu koyacağız, isimli yastığına. Bir tane de bebeğimin kirlileri için bir çöp poşeti. Şöyle şuraya sıkıştırdım. Bu ufak ama önemli bir detay. Ee, şimdi son olarak da süs kısmı, hani hastaneye ne gidecekle ilgili bir video oldu bu. Ee, süs kısmının ucu bucağı sınırı yok. Ee, bu konuda hani herkesin e, kendi tercihi oluyor, kendi zevki veya kendi hayali oluyor. Ben süs konusunda da minimal e, gittim. Öncelikle bir çikolata yaptırdık. Bu çikolatayı şimdi açmayacağım, orada açacağım ama açtığınızda bebeğin e, ismi yazıyor. Şurada da bir poşette birazcık yedek var. İşte şöyle işte ismi yazıyor. Oradan buradan bittikçe e, içine eklemeler yapacağız.
Şöyle bir tepsi var. Bu benim e, istemede kullanılan çikolata tepsimdi. E, ben bunu aldım yanıma ve şöyle e, magnet yaptırdım. Bunları internetten e, bulabiliyorsunuz. E, bazı sayfalarda güvenilebilir, güvenilir gelen bir sayfaya yaptırabilirsiniz. Şöyle buzdolabı magnetleri yaptırmıştım. Bunları böyle bunun üstüne koyacağım. Ee, yine hastane odasında olacak ziyarete gelenlere ee, ve çekimde de güzel bir anı olur diye düşündüm. Hastane yönetimiyle konuştum. Ee, şeye, kapının arkasına süs kendileri yapıyormuş zaten. O yüzden ekstra bir süs yaptırmadım kapıya. Ee, şerbet ve şerbet bardakları da geliyormuş e, lohusa odalarına. O yüzden şerbet kısmına da girmedim. Bir de şöyle bir tül aldım. Şimdi bu tül ne? Bu tül böyle bebeğin e, hastane odasındaki, hastanedeki pusetine giydirile, giydiriliyor böyle aşağıdan. E, valizi toplarken de göstermiştim ya size, hani hastane çıkışı, isimli hastane çıkışı. E, bu böyle e, o puseti saracak. Yastığını da onun baş kısmına bir yere koyacağım. O da onun e, süs kısmı olacak. Süslemeler için de e, bu kadar ayırdım. Allah herkese çoluğuna çocuğuna sağlıkla kavuşma, e, iyi şartlarda büyütme, birlikte sağlıkla ve mutlulukla büyütme e, iyi nasip etsin. E, şimdiden herkese iyi günler diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.